William adındaki bu genç adam 1944 yılında ABD ordusuna katıldı. Ama onun hikayesi hiç de sıradan değil. Dünyada en nefret edilen soyadı taşımasına rağmen ilginç bir şöhrete sahip oldu. Onun soyadı Hitler ve bu bir isim benzerliği değil. William, dünyanın gelmiş geçmiş en kötü adamı Adolf Hitler'in üvey yeğeni. Bu hikaye William Patrick Hitler'in dünyanın bir ucundan öteki ucuna uzanan hayatını anlatıyor. Adolf Hitler'in üvey yeğeni William Patrick Hitler 1911 yılında İngiltere'nin Liverpool kentindeki Toxteth'te doğdu. Hitler'in doğduğu ev çok ironik bir şekilde Nazilerin düzenlediği bir hava saldırısında yıkıldı. William Patrick Hitler'in babası Alois Hitler Jr. ve annesi Bridget Dowling 1909 yılında İrlanda'nın Dublin kentinde tanıştı ve bir yıl sonra Londra'da evlendikten sonra Liverpool'a taşındı. Alois Hitler sonrasında eşini ve oğlunu İngiltere'de bırakıp Almanya'ya döndü ve orada yeni bir aile kurdu. William 18 yaşında Almanya'ya yaptığı bir ziyarette kendisini terk eden babasıyla bir araya geldi. Babası William'ı amcası Adolf Hitler'in konuşma yaptığı bir Nazi mitingine götürdü. William orada ilk kez Hitler'i gördü. Tarihler 1930'u gösterdiğinde Almanya büyük bir karışıklığın içindeydi. Alman siyaseti bir taraftan komünistler, diğer yandan da Yahudi düşmanı ve aşırı milliyetçi Nazilerin kıskacına girmişti. 1929 yılında ABD'de çıkan büyük ekonomik buhran en çok Almanya'yı vurmuştu. Almanya, Versay Antlaşması ile kendilerine yüklenen savaş tazminatını ödemek zorundaydı. Üzerine bir de küresel kriz çıkınca Alman ekonomisi resmen sıfıra indi ve iflas etti. Milyonlarca Alman işsizlik ve açlığın pençesindeyken Hitler'in ateşli nutukları Almanları esir alıyordu. William işte bu dönemde Almanya'ya bir kez daha gitti ve amcası Adolf Hitler'le şahsen tanıştı. Hitler bu görüşmede yeğenine imzalı bir fotoğrafını verdi. William Patrick'in amcasıyla mutlu tablosu fazla uzun sürmedi. William 1931'de amcası Adolf Hitler'le ilgili bir makale yayınladı. Bu makale birkaç yıl içinde kanlı bir diktatör olacak Hitler'in hiç hoşuna gitmedi. Ancak söz konusu makale William'ın Avrupa ve ABD'de oldukça fazla tanınmasını sağladı.
O dönem Hitler ve Almanya'da kurmak istediği kanlı Nazi rejimi Avrupa'da yavaş yavaş ses getiriyordu. Avrupa liderleri Hitler'in kendilerine bir tehdit olabileceğine inanmasa da Almanya'daki durumu yakından takip ediyorlardı. Çünkü Hitler bağıra bağıra Almanya'da gücü tek başına ele geçirmek için geliyordu. Durumu tedirginlikle takip eden ülkelerin başında ise İngiltere ve Fransa geliyordu. Birinci Dünya Savaşı'nı kazansalar bile ekonomileri ciddi şekilde hasara uğrayan Avrupa ülkeleri yeni bir savaşın çıkmasını istemiyordu. William'ın Hitler'le ilgili yayınladığı makale şöhretin yanında beklenmeyen bir etkiye de neden oldu. Makale William'ın Adolf Hitler'le akrabalığının da ifşa olmasına neden oldu. Bu durum William'ın İngiltere'de istenmeyen adam olmasına ve işinden kovulmasına da neden oldu. William 1933 yılında ise Almanya'ya dönmeye karar verdi. Çünkü Hitler Almanya'da iktidara gelmişti ve William bu durumdan yararlanmak istiyordu. Almanya'ya dönen William doğruca amcası Adolf Hitler'in yanına giderek kendisinden iş istedi. Nazilerin politik gücünden faydalanmak isteyen William'a amcası Adolf Hitler Berlin'deki Reichskreditbank'te iş buldu. William sonrasında ise Opel'de araba satmaya başladı. Aradan yıllar geçti ama William bu işlerden pek memnun kalmadı ve amcasından daha yüksek rütbeli bir iş istedi. Hatta iş bulması için elindeki makaleleri gazetelerde yayınlamakla tehdit ederek Adolf Hitler'e şantaj bile yaptı. Hitler'in aklına kurnaz bir plan geldi. 1938 yılında yeğenine İngiliz vatandaşlığından çıkması karşılığında iyi bir iş verebileceğini söyledi. Bu teklifin bir tuzak olduğundan şüphelenen William, Nazi Almanya'sından kaçtı ve amcasını tehdit etmeye devam etti. William bu sefer amcasını soy ağacında bir Yahudi olduğunu gazetelere ifşa etmekle tehdit etti. Eğer böyle bir iddia basında yer alsaydı, özellikle Nazi Partisi içinde Hitler'e olan güven yerlere düşebilir, hatta kanlı diktatörlük daha ilk yıllarında bitebilirdi. Londra'ya dönen William, Look dergisi için "Amcamdan neden nefret ediyorum" başlıklı bir makale yayınladı. Hatta İngiliz ordusuna katılmak için bile başvurdu. Ancak bu başvuru Hitler'le akrabalık bağı bulunduğu için reddedildi. William'ın İngiliz ordusuna girmek için başvurduğu dönem artık tüm dünyada gerilim zirveye tırmanıyordu. Hitler'in Nazi Almanyası önce Çekoslovakya'nın bir bölümünü ilhak etti. Hatta İngiltere ve Fransa bu duruma fazla ses çıkarmadı. Çünkü yeni bir savaş istemiyorlardı. Avrupa'nın büyük devletlerinin bu tavrından faydalanmak isteyen Hitler, 1939 yılında ise Polonya'yı işgal etti. Hitler işgale de ses çıkarılmayacağını düşünse de bu bardağı taşıran son damla oldu ve 2. Dünya Savaşı başladı.
Tarihler 1939 yılının Şubat ayını gösterdiğinde William annesiyle birlikte ABD'ye gitti. Burada gazeteci William Randolph Hearst'ün sponsorluğunda verdiği bir dizi konferansta Almanya'daki Nazi rejimini anlattı. William'ın ABD'ye gittiği dönemde Nazi rejimi henüz Washington tarafından düşman ilan edilmemişti. Ancak Nazi zulmünden kaçan Yahudi bilim insanları ve ABD'li Yahudi kökenli iş adamlarının baskısı Nazi zulmüne karşı ciddi bir kamuoyu oluşturulmasını sağladı. Dönemin İngiltere Başbakanı Churchill'in baskılarına rağmen ABD savaşa girmek istemiyordu. Ancak İngilizlere silah ve çeşitli malzemeler sağlıyorlardı. Alman denizaltılarının ABD gemilerini vurması ve Japonların Pearl Harbor saldırısı ABD'nin 2. Dünya Savaşı'na girmesinin yolunu açtı. William bu dönemde İngiliz ordusuna giremese de ABD ordusuna girmeye hak kazandı. Dönemin ABD Başkanı Franklin D. Roosevelt'in özel izniyle 1944 yılında ABD ordusuna denizci olarak katıldı. William, 2. Dünya Savaşı'nda ise sıhhiyeci olarak görev yaptı ve 1947 yılında ordudan terhis oldu. William savaş sırasında yaralandı ve Mor Kalp ödülüne layık görüldü. William görev yerine geldiğinde bir memur adını sordu. Hitler diye cevap verdi. William'ın şaka yaptığını düşünen subay ise şöyle cevap verdi. Seni gördüğüme sevindim Hitler. Adım Hess. ABD'li subayın şakayla karışık söylediği isim bir dönem Hitler'in sağ kolu olan ve en fanatik Nazilerden biri olarak öne çıkan Rudolf Hess'ten başkası değildi. William Patrick Hitler'in üzerindeki ilgi 2. Dünya Savaşı sonrasında da devam etti. William, Hitler soyadının getirdiği aşırı ilgiden sıkılınca soyadını Stuart Houston olarak değiştirdi. Almanya doğumlu Philly Jean-Jacques'la evlenen William, New York'a yerleşti. William, ailesinin evinde Brookhaven Laboratuvarları adında bir kan analizi laboratuvarı işletti. William Stuart Houston 14 Temmuz 1987'de öldü ve New York Coram'da annesinin yanına gömüldü.